Fahri Baba.
İlyas Reis, emri sorgulamak gibi olmasın ama ben niye otobüste kalıyorum?
Zafer şu tipine bir bak Allah aşkına ya. Bir sporcu tipi var mı sende? Daha önce herhangi bir sporla uğraşmış gibi mi duruyorsun?
Sivas'ta güreşte ikinciydim. 64 kiloda.
Aa, ben de güreşçiydim. Kaç kişi vardı sizin siklette Zafer?
İki kişiydik enişte. 64 kiloda kimse korkusundan giremediydi.
Sen nasıl ikinci oldun?
Gündeye geldim enişte. Şampiyonluğum yoksa hemen Allah.
Neyse ki güreş takımı değiliz ha.
İlyas Reis, biz ücra bir köşeden gelmiş teknik heyet olarak lüks bir otelde kalıyoruz. Bizim takımın sporcuları da pansiyonda kalıyor. Nasıl böyle bir otelde kalsın? Haksız mıyım Alparslan Reis?
Ben de bu işe sabahtan beri bir mantık arıyordum. İyi fikirmiş Zafer.
Malzemeciyim o zaman yani.
Masör ol Zafer. Birisi ikna olmazsa hemen onu gevşetirsin.
Eyvallah Fahri Baba. Sağ ol.
Kuzen kamera işini ne yapacağız?
Yaşar'ın kimsesizleri. Biz otelden çıkana kadar kayıtları yok edecekler.
Beyler öyle uzun uzadıya kameraya kayıtlara yakalanmak yok. Sohbeti, muhabbeti gevşemeyi kaldırmayacakmış. Girecek, sıkacak, çıkacak.
Hızır abiyle Yaşar abiyi bekleyeceğiz ya.
Hurşit abi.
Sıkacak adam kalmayınca bekleriz.
Reis, Ekrem'e gideceğimize Ünal'a gitseydik en azından Şahin Ağa'nın ciğeri soğurdu.
Şahin Ağa'nın artık bir ciğeri yok Yaşar.
Doğru söylüyorsun. Doğru söylüyorsun reis. Peki bu Ekrem Sem amcayı otele getirebilecek mi sence?
Kendi bilir.
Getirirse ölmez mi diyorsun?
Getirirse de ölecek, getirmezse de ölecek Yaşar.
İyi. Şimdi sen söz möz verirsen gelirse öldürmeyeceğim, öldürmeyeceğim diye. Bak ben öldüreceğim. Baştan söyleyeyim. Sonra darılmaca, gücenmece olmasın.
O yüzden seninle gidiyoruz Yaşar. Ben söz möz verirsem sen öldürürsün.
Fahri abi, Hurşit. Abi siz asansörle yukarı çıkın. Kapı açılır açılmaz iki kişi var, onları hemen indirin.
Ekrem'in kapısından da birileri gelecek. Arkanızdan da servis mutfağından ve teknik odadan da birileri çıkacak. Biz de merdiven boşluğundan çıkıp arkanızdan gelenleri temizleyeceğiz. Amcam, Hızır Ali ve ben içeri gireceğiz. Abi siz de bu sırada kapının önünde mevzileneceksiniz. Ha amca, bu arada bu Ekrem'in odasından iki kapı önce yine korumalar var. Yani odaya gelince rahatlamayalım.
Sen benim ne zaman bir iş tam olarak bitirmeden rahatladığımı gördün.
Kuzen babamlar ne olacak?
Ekrem'le görüşmeye geldiklerini söyleyecekler. Güvenlik görevlisi olarak telsizlere biz cevap vereceğiz.
Bitti mi?
Ben de başsağlığına gelmek için hazırlanıyordum. Ne yapıyorsunuz siz?
Sen gelmeyince biz gelelim dedik Ekrem. Bey.
Ne yaptığınızın farkında mısınız siz? Ben Hızır'la bir anlaşma yaptım. Onun haberi var mı burada olduğunuzdan?
Babamlar birazdan burada olur Ekrem. Baba. Buyurun buyurun lütfen.
Hızır, çok ayıp ediyorsun bana. Seninle bir anlaşma yaptık.
Şartlarını yerine getirmediğin için biz de konuşmaya geldik Ekrem.
Şartlar neydi reis?
Hayatına karşılık Sem'i verecekti.
Malı mülkü saymıyoruz. Ekrem Bey, sana zahmet şunları da imzalarsan. Okumanıza gerek yok. Davalık olmaz.
Avukatın nasıl? İyi mi İlyas?
İyi. İyi.
Davalık olacağımızdan değil, öylesine sordum.
Tamam mıdır? Bütün mesele bu muydu?
Sen demişsin reise. Ben dedim reis biz Ekrem'i öldürelim. Dedi ki niye öldürelim? Adam bize Sem'i verecek. Ha, dedim Sem'i verecekse bir tek şartla verir. Beni öldürmeyeceksen veririm der. O da dedi ki Sem'i yanıma getirsin, söz Ekrem'i öldürmeyeceğim. Benden sana söylemesi. Ben kulaklarımla duydum. İstersen sor, sana da söylesin. Bilirsin, sözüne güvenilirdir.
Amca nereden çıktı bu söz möz meselesi?
Ve ben söz verdim mi tutarım.
Hızır, getirteceğim. Sana onu vereceğim dedim. Ama bu işler böyle hemen kolay olmuyor.
Nesi kolay olmuyor Ekrem? Sabahtan akşama kadar dip dibesiniz. Ne zaman aradın da gelmedi bu adam?
Ara ara.
Bir daha dene şansını, ara.
Sem.
Seni dinliyorum Ekrem.
Konuşacağım önemli şeyler var. Görüşmemiz lazım.
Hangi konuda?
Hızır'la ilgili.
Yanında değil mi?
Konu Hızır'la ilgili. Hızır şu anda burada değil.
Bana bir dostum bugün orada olacağını söylemişti.
Kimmiş bu dostun sen?
Hızır'a söyle. O tanır.
Ben şimdi Ekrem'i öldürüyorum. Seni de öldüreceğim. Burada olduğumu söyleyen o dostunu da öldüreceğim.
Senin için Ekrem'i de harcadım Ünal.
Buna Ekrem'i harcamak denmez, Sem. Beni harcamaya çalışmak denir. Ben seni buraya çağırarak hayatını kurtardım. Sense senin hayatını kurtaran adamı ima ederek beni Hızır'ı öldürmek zorunda bırakıyorsun.
Evet, öyle yapıyorum. Çünkü ya Hızır seni öldürecek ya da sen Hızır'ı. Artık başka şansın kalmadı.
Evet. Belki Hızır senden önce ölecek. Ama emin ol ki sen de benden önce öleceksin. Yolu biliyorsun.
Ziya neredesin? Ne işin var Sofya'da? Girişini hallederim. Gel.